Ha, merak ettim. Konuştun mu Ayşegül'le?
Ayşegül'ün ölen kardeşi. Cinayet olduğundan şüpheleniyor. Avukat Mete bir şeyler söylemiş.
O kim ya?
Ya boş ver şimdi, uzun hikaye de. Ayşegül Adil Topal yaptırmış olabilir dedi. Ne diyeceğimi bilemedim.
Yok canım, saçmalamış.
Ya doğruysa? Ne yaparım ben o zaman?
Ya dur şimdi, sen bir şey söyleme Ayşegül'e.
Yani mecbur öyle yapacağım zaten. Neyse hadi konuşuruz.
Tamam.
Ee, ne yapıyoruz?
Bize gidelim. Sinan da orada.
Gerçekten mi?
Hı.
Yalnız şey, benim eve gidip bir üstümü başımı çıkartmam lazım. Kafam kaşınıyor artık.
İyi, iyiydim böyle.
Hadi be.
Bahri Bey.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Selam, ne haber?
İyidir, senden.
İyi benden de. Sinan'ı İsa'lara gönderdim. Bu gece yok.
Ha, biliyorum biliyorum, mesaj attı.
Belki dedim beraber bir yemek yeriz. Kutlarız.
Ee, ya müdür aradı da bir olay var. Oraya gitmem lazım şimdi yanlarına.
Ne, ne olayı?
Ya işte olay işte, ne olay olacak? Bir tane kaçakçı var da takip ettiğimiz, onunla alakalı. Yani gelebilirsem geleyim. Ama gelemezsem de artık bir dahaki sefere, tamam. Sinan da kalsın orada, hiç merak etme. Kusura bakma, tamam.
Peki. Tamam, nasıl istersen. Merhaba. Ee, Kardelen Sokak numara on dörde bir taksi alabilir miyim? Teşekkürler.
Oo, hoş geldiniz.
Sema Hanım'la tanışmış mıydınız? Bahri Umman'ın avukatı.
Dafne Hanım değil mi? Memnun oldum.
Ben de. Ee, siz yine sıkıcı konulardan bahsedeceksiniz herhalde. Ben gidiyorum teyzeciğim, yukarıdayım.
Tamam canım.
Sema, benim seninle konuşacağım şeyler var. Hazır gelmişken.
Tabii.
İsmail Karayel niye çağırmış sizi?
Sizi nereden tanıdığımı sordu.
Siz ne dediniz?
Anlattım her şeyi. Bana bir takım fotoğraflar gösterdiler. Yanmış bir adam. Sizin yaptığınızı söylediler. Doğru mu bu?
Doğru.
Yaptınız yani.
Uyuşturucu taciriydi. Kızımın hastasını öldürdü, beni de öldürmeye kalktı.
İnkar edersiniz sanmıştım.
Bakın Despina Hanım, ben piyango bileti satıcısı değilim. Kim olduğumu bilerek kapıma geldiniz. Gurur duymuyorum ama pişman da değilim.
Ulubatlı Hasan elinde sancakla surları tırmanıyor. Tam yirmi tane mızrak böğrüne saplanıyor ama o bana mısın demeden yukarı çıkıyor.
Yapma be albayım. Sonra?
Sonra Fatih Sultan Mehmet de heyecandan atını denize sürüyor.
Ya nasıl bir şey bu ya? Atlar denizden, gemiler karadan gidiyor.
Ne sandın be evladım? Ha bu arada Fransız Başkomutan Napolyon ne demiş biliyor musunuz?
Para, para, para.
Ha öyle değil. Eğer dünya tek ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu demiş.
Vay anasını.
Vay anasını ya. İşte <laughs> İstanbul böyle bir şey işte. Ha, durun, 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 durun. Oturun bakalım. Ben açarım kapıyı. <laughs> Poyraz Bey evladım hoş geldin. Gel, gel, gel. Buyur bakalım, buyur. Bak Poyraz abiniz geldi. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Çocuklarımıza yakın tarihimizi anlatıyorum evladım. Vallahi ne yalan söyleyeyim, şimdiki gençlerin hiçbir şeyden haberi yok.
Hangi yakın tarih?
İstanbul'un fethi.
Ee, e, sana yakın tarih tabii albayım. Çocuklarımız farkındaysan iki binli yıllarda doğdular.
Ne yani? Şimdi bana yaşlı mı diyorsun?
Yok canım estağfurullah, sen hepimizi cebinden çıkarırsın ya.
Ha, böyle de işte şimdi ya.
Görüşürüz.
Saygılar albayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.